Evet çocuklar, şimdi kahvaltı alıyorum. Burada bekleyin. Ya da gelin birlikte hazırlayalım. Siz masada bekleyin, ben yapayım. Yok anne, biz balkonda oturacağız. Tamam, siz balkonda oturun. Ben hemen kahvaltıyı hazırlarım size. Ay oturamadım. Ay. Heh. Evet, şimdi kahvaltıdan bugün hmm, makarna yapacağım. Ya da makarna mı? Üf. Makarnası. Ya Allah'ım ya. Şimdi tavamı alıyorum. Evet. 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 Çok güzel pişiyor yumurtalar. Bu çocuklar bunu çok sever. Evet. Çocuklar, kahvaltı hazır. Tamam anne, geliyoruz. Hı, en sevdiğim pişmiş yumurta. Yaşasın. En sevdiğimiz. Şurada şurada kalsın, atacağım sonra. Oturalım hadi başlayalım. Ay şunu kapatmayı unutmuşum. Anne nasıl bir yumurta yapmışsın ya? Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Çok afiyet olsun kızım. Ben şimdi buraları toplayacağım. Siz de ne yapıyorsanız yapın. Ben, biz aşağı iniyoruz. Gel kardeşim. Gel sen benim kucağımda en iyisi. Evet. Ben şimdi oturup biraz telefona bakacağım. Hmm. Hmm, ben de televizyon izleyeceğim. <laughs> <laughs> Birkaç dakika sonra. Of. Hmm. Hmm. Üf, ne yapıyorsun ya? Üf. Git çizgi filmini izle. Üf. Hayır izlemeyeceğim. Seni şakalamak istiyorum. Öf. Ya beni bırak bırak ya. Allah Allah. Ben yukarı çıkıyorum. Lütfen peşimden gelme. Biraz tek başıma durayım ya. Hmm. Ya of. Ya öf. Peşime bırakır mısın? Hayır. Gıcık edeceğim seni bugün. Ezik, ezik, ezik. Gel buraya, kaçma ya. Öf. Anne ben bugün arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim. Kardeşini de götür kızım, o da sıkılır. Ya of. Ay ya of. Tamam ya. Bücür gel hadi duşa çıkıyoruz. Öf. Dışarı yaşasın. Öf, gel hadi. Aşağı inip bir şey şeyimi alacağım. Bücürük ben şunu alacağım yanıma. Şunu da takayım. Telefonumu aldı alacağım bir de. Of, gel hadi. Gidelim. Yaşasın, gezmeye gidiyoruz. Aa kanka kardeşini mi getirdin? Evet onu da getirdim. Çok tatlıymış. Teşekkürler abla. Gelin şurada oturalım. Evet şurası daha mantıklı. Gel kanka. Ay. Evet. Ne istiyoruz? Dur ben birkaç şey söyleyeyim. Sen ne istiyorsun? Ben kahve. Sen ne istiyorsun? Tatlı istiyorum. Tamam. İki kahve bir tane de tatlı. Tamam. Ay şunu götüreyim, diğerini de götürürüm. Kanka bu senin kahven. Kendi kahvemi de alıp getiriyorum. Kardeşim gel şuradan istediğin bir tatlıyı seç. Hmm, şu tatlı, şu turta istiyorum. Peki.
Tamam, ben şimdi hesabı ödüyorum. Ödedim. Hadi gel kardeşim. Ay kanka, bizim Hasan var ya. Geçenki matematik dersinde sıfır aldı. Ay evet ya. Sıfır almıştı. Birkaç dakika sonra. Aha çok komik ya kanka. Hmm. Evet. Kahve bitti ya. Çok güzeldi ama. Ah evet, hesabı ödedin mi sen? Evet ödedim. Kanka bu arada bu tatlıyı da az önce kardeşim için istedi. Kanka bu tatlıyı da sen iç hadi. Bu tatlıyı zaten herkese bedava olarak veriyorlar. Hadi gidelim. Evet gidelim. Ay yoruldum ya. Evet. Ben de yoruldum. Ay. Dring dong, dring dong. Geldim. Ay kızlarım hoş geldiniz. Hoş bulduk anne. Aç mısınız? Yok anne değiliz. Kızım eğlendin mi? Evet eğlendim. Of anne ben biraz oturacağım. Ay kankam arıyor. Alo. Ha. Tamam ya. Ay. Ne oldu? Kankam bir şey sordu da. Ne sordu? Ay söylemek zorunda mıyım? Öf, tamam söyleme ya. Öf. Ben de çizgi film izleyeceğim. Hmm. Ben de oturayım biraz. Birkaç saat sonra. Ay ne açıldı buraya? Çocuklar acıktınız mı? Akşam yemeği hazırlayayım mı? Olur anne, çok acıktık. Tamam. Tamam kızım. Ben hemen hazırlayayım o zaman. Sizi de çağıracağım. Tamam. Biz burada bekliyoruz. Biz burada bekliyoruz. Evet geldim. Şimdi yemek hazırlamalıyım hemen. Kızlarımın karnı aç. Aa, bugün makarna açlayayım ya. Hı hı. Şu dolaptaki makarnaları haşlayacağım. Şunun içine suyu doldurayım. Aa, tamam.
Hmm. Birkaç dakika sonra. Oh. Pişmiş hepsi. Hmm, tamam. Şunu yıkayayım ben şurada. Fış fış fış. Tamam. Hemen kızları çağırmaya gideyim ben. Evet. Kızlar yemek hazır, hadi gelin. Tamam anne geliyoruz. Şunu da bırakayım ben. Şunu da kapa kızım. Hadi. Tamam anne. Geldik çocuklar. Hadi bakalım. Hadi çocuklar gelin. Geliyoruz anne. Hey, beni unuttunuz ya. Allah Allah. Am, anne çok güzel kokuyor. Hı. Aa, çok güzel olmuş. Çok lezzetli olmuş anne, eline sağlık. Afiyet olsun güzel kızlarım. Sizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Of. Bir koku geliyor, bir bakayım şuna. Hmm, karşı komşu et pişiriyor ya. Ne güzel. Karşı komşu et pişiriyor ya. Neyse yarın da ben de pişiririm kızım. Tamam. Birkaç saat sonra. Hmm. Hmm. Eline sağlık anne. Afiyet olsun kızlarım. Ama şimdi yatmamız lazım. Yarın okul var. Anne biz bir tuvaletimizi yap tuvaletinizi yapın. Ve yatın. Tamam anne. Hemen dişimizi fırçalarız. Yatarız. Dur ben bir saçımı toplayayım. Hemen saçımı toplayayım ya. Üf. Ben şurada bir saçımı toplayayım da. Of. Ay. Çok güzel oldu saçım ya. Tamam biz e, tamam anne. Ben saçımı topladım, tuvaletimi yapacağım. Hmm, tamam. Tamam anne, ben topladım, şimdi yatıyorum. Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar. Ben de yapacağım anne. Hı hı.
Ben de yatıyorum anne. Hadi iyi geceler. İyi geceler kızım. Ay bunu açayım. Hı. Ben de yapayım. Şey yapayım da. Hmm. Tamam. Tamam. Ben de yatacağım şimdi. Günün sonuna geldik. Bir dahaki günde görüşmek üzere dünya. Piş, piş.